Maddeden oluşuyor. Nasıl bir cümle kurdum yani? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Erasmus deneyimlerimden yola çıkarak verebileceğim 10 öneriyi sizlerle paylaşacağım. O zaman başlayalım. 1. Götüreceğiniz eşyaları dikkatli seçmenizi öneriyorum ama bunu ikiye ayırıyorum. Eğer oraya gidince işte kıyafet alışverişi de yaparım diyorsanız birazcık boş gidin. Bir 10 kilo kadar boş gidin mesela. Türk Hava Yolları'nın öğrenci biletinde 40 kilo hakkınız oluyor mesela. Eğer imkanınız varsa onu almanızı öneririm. Çünkü hem bilet indirimli oluyor hem de çok fazla kilo hakkınız oluyor. 40 kilo az bir kilo değil. Ayrıca 8 kilo daha hakkınız oluyor. Bu aktarmalı uçuşlardan aynı şekilde. Yani o hakkınızı korumaya devam ediyorsunuz. Ben oradan hiçbir şekilde kıyafet alışverişi yapmak istemiyorum, yapmayacağım diyorsanız da evinizde hissettirecek birkaç parça ekleyebilirsiniz. Mesela çok sevdiğiniz bir yastık vardır, onu alabilirsiniz yanınıza. Böyle onları da abartmadan tabii ki odanızda bulunmasından hoşlanacağınız şeyleri ekleyebilirsiniz. Mesela ben bunu götürmüştüm. Bunu Duru bana gitmeden önce vermişti. Onun bebeklik oyuncağı. Aynı şekilde şöyle duruyordu. İhtiyacım olduğunda bakıyordum. Diğer maddeyle devam edelim. Aslında bu çok basit bir şey gibi gözüküyor ve büyük ihtimalle hadi ya diyeceğiniz bir madde ama ev arkadaşlarınızla aranızı iyi tutmanız gerekiyor. Ev ya da oda, aynı odada kalıyor olabilirsiniz. Ben evde kalmıştım. 5 odalı bir evde 5 kişiydik. Çok şanslıydım çünkü hepsi çok iyiydi ve hiçbiriyle hiçbir problem yaşamadım. Ama mesela bir çizelgeniz oluyor temizlik için. Bunu mutlaka oluşturun çünkü bir süre sonra işler iki kişi arasında dönmeye başlıyor. Mesela bizim evde benden daha çok iş yapılıyordu. Ben şey şikayeti etmeyeceğim burada. İşte ben her işi ben yapıyordum falan demem. Çünkü gerçekten herkes genel olarak iş yapıyordu. Ama sizde durum böyle olmayabilir. Bunu ev içinde kendi aranızda halletmeye çalışın öncelikle. Özellikle mutfak konusunda bir şeyler yıkanmadığı zaman sizin yıkamanız gerekiyor onları kullanmanız için. Çünkü yeterince yani 10 tane tencere olmuyor mesela. 2 tane oluyor ve kullanılmışsa, kirliyse, yorgunsanız bir üstüne o yıkanmamış olduğunda çok sinirleniyorsunuz. O yüzden gibi konularda özellikle iyi anlaşmanız gerekiyor. Birbirinizi idare etmeniz gerekiyor. Eğer sorunlu biri varsa karşınızda bunu ev sahibiyle çözebilirsiniz. Ama öncesinde kendi aranızda çözmeye çalışın. Olmuyorsa ev sahibine şikayet edeceksiniz. Yapacak hiçbir şey yok. Üçüncü kuralım, kaldığınız yerin özel günlerini ve kurallarını iyi öğrenmeniz gerekiyor. Gitmeden önce de bir araştırma yaparsanız bu sizin için iyi olur ama gittiğinizde de oranın lokali size yardımcı olabilir. Lokal arkadaşlar edinin mutlaka. Onlar size yardımcı olurlar bu konuda. Ben İspanya'nın güneyinde Almeria diye bir şehirde kalıyordum. Endülüs bölgesinde olduğu için çok fazla farklı kültürden insan vardı orada da. Onun dışında Semana Santa, onların Paskalya tatilleri daha önce Semana Santa diye geçiyor. Onun dışında biz de San Juan'a denk gelmiştik. Bizdeki Hıdrellez'e benziyor. O da çok zevkliydi. Bütün gece dışarıdaydık. Ateşlerin üstünden falan atlanıyordu. İnsanlar yiyorlar, içiyorlar falan ve inanılmaz güvenlikliydi. Mesela İspanya özelinde konuşayım. Çalışan halk, lokaller hiçbir şekilde İngilizce bilmiyorlar. İspanyolca sipariş vermeyi öğrenmeniz gerekiyor en azından. Ya da temel şeyleri bilmeniz gerekiyor. Çünkü anlamıyorlar yani. Mesela ben Madrid'e gittim. Oradaki ev sahibi hiçbir şekilde İngilizce bilmiyordu. A1, A2 arası İspanyolcamla derdimi anlatmak zorunda kaldım. Anlattım, anlaştık. Ama bir kelime İngilizce bilmeyen biriyle anlaşmak çok zor oluyor. Ve üstelik Endülüs bölgesinde kalıyorum dedim ya. Çok yutuyorlardı ve anlaşılması çok zor oluyordu. Başka? Ha mesela ay nefret ettim siesta'dan. Saat 2 ile 5 arası siesta yapıyorlar. <laughs> Yani tatil. Adamlar tatil yapıyorlar. Hiç kimse çalışmıyor. Benim başıma gelen bir şey vardı. Bunu sonra mı anlatsam? Telefonum bozuldu ve telefonum yok. Tamirciye götürdüm. Adam araya siesta girdiği için ertesi güne falan attı. Ve çok korkunç bir şey yani. İşleriniz varsa halledemiyorsunuz bir türlü. Hele de İstanbul'da yaşayan bir insan olarak bana bu çok zor gelmişti. Çünkü alışmışız her yerin geç saatlere kadar açık olmasına, her şeye çok kolay ulaşabilmeye. Ama keyiflerine düşkün bir millet. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Bir de ilk geldiğim gün pazar günüydü. Pazar günleri hiçbir yer açık değil, marketler açık değil. Ben gerçekten aç kalmıştım pazar günü. Bilmiyordum çünkü. Türkiye'de böyle bir şey olmadığı için. 4. Dersler. Şimdi iki durum var burada da yine. Eğer okuldan deniyordu ona ya. Burs değil de hibe. Hibe. Şaka gibi ya. Eğer hibe alıyorsanız belli bir not ortalamanız olması gerekiyor sanırım. Öyle olmasa bile durum okuldan okula değişiyor bu arada. Derslerinizin yarısından çoğunu geçmeniz gerekiyor. Bu yüzden dersleri iyi takip etmeniz gerekiyor. Ama bir de benim durumumda olanlar var. Ben hiç hibe almadım. İstanbul Üniversitesi'nde okumama rağmen sadece ilk iki kişi falan aldı hibe. Çok saçma bir sistem bu arada. Böyle olmamalı yani. Burada garip bir şeyler var ama hiçbir şey söylemeyeceğim. Benim 5 dersim vardı. Ben bunlardan ikisini geçtim. Bir tanesinden kaldım. İki tanesine hiç girmedim. Çünkü derslerim çakışıyordu. Ve derslerim çakıştığı için takip etmesi çok zor. Bir de sistemi çok daha farklıydı İspanya'da. Birazcık lise gibiydi. O yüzden dersleri kaçırmak hiç iyi bir şey değildi. O yüzden 3 dersim var ikinci dönem almam gereken. Ya da o 3 dersin hepsine düzenli olarak girdim. Bir tanesinden geçememe sebebim gerçekten çok zordu. Fonetik dersi alıyordum. Yani yapamadım, geçemedim dersten. Düşük bir notla geçmemek için de bütüne de girmedim.
Sizin tercihiniz tamamen. Yani buradaki ana fikrim şu. Dersler konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bence eğer hibe de almıyorsanız çok da kasmaya gerek yok. Bir şekilde halledersiniz. Ama 4. sınıfsanız mesela 4. sınıfta giden arkadaşlarım da vardı. Onlar geçmek için epey uğraştılar. Çok da çalıştılar. O konularda derslerinize dikkat edin gerçekten. Yani ben çalışkan bir öğrenciyimdir ama oranın da tadını çıkartmak için elimden gelen her şeyi yaptım. 5 numara dedikodu kısmına geldik. Arkadaşlarınızla çok dikkat edin. Çünkü hem farklı kültürler olduğu için insanların neye nasıl yaklaştığını anlamanız biraz zor olabilir. Mesela normal yaşantınızda insanlarla alakalı herhangi bir konuda bir problem çekebiliyorsanız orada da tabii ki çekebilirsiniz. Bence oranın farkı her şeyi çok hızlı yaşıyorsunuz. Böyle 1-2 senenin kompakt versiyonu gibiydi o 5-6 ay benim için. O yüzden inanılmaz fazla insanla tanıştım ve inanılmaz hikayeler dinledim. Bundan da çok memnunum. Çok iyi insanlarla tanıştım. İnanılmaz bir deneyimdi benim için. Bu kadar farklı kültürden insanla arada olunca insan çok şanslı hissediyor. Çünkü birazcık da gözleriniz açılıyor bazı konularda. Ön yargılarınız siliniyor varsa. Bir de şöyle bir şey var. Benim deneyimim olumluydu genel olarak. Olumsuz birkaç şey yaşadığım oldu insanlarla ama çok normal yani yaşayabilirsiniz tabii ki. Herkes beklediğiniz gibi de çıkmıyor. Bu normal, hayatta da böyle. O yüzden Erasmus'ta da bir farkı yok yani bu olayın. Sadece şunu söylemek istiyorum. Her Erasmus aynı değil. Ben o konuda çok şanslıydım ve inanılmaz bir Erasmus komünitesi vardı. Ama sizde durum böyle olmayabilir. O yüzden yeni insanlar tanımaya açık olun ve olabildiğince fazla insan tanıyın bence. Benim önerim bu olur. 6 numara. <laughs> Romantik ilişkilere girme. Şimdi bunu da ikiye ayıracağım. Çok şanslı olan grup var. Yani ne kadar şanslı bilemeyiz. Ama hayatının aşkını bulan insanlar oluyor. Benim Türk bir arkadaşım şu an Ukraynalı bir çocukla çıkıyor. Çok mutluyum onlar için. Çok güzel bir ilişkileri var bence. Süreceğine de çok inanıyorum açıkçası. Kahve molası. Başka ülkelerden insanlarda da böyle ikililer oldu. Yani çok fazla değil, birkaç tane var ama birkaç tane olmasının sebebi bizim Erasmus komünitesinin çok büyük olması. Bir de diğer kısım var. Benim en çok karşılaştığım ve hayal kırıklığına uğradığım olay, insanlar inanılmaz aldatıyorlar. Yani inanılmaz. Kız erkek fark etmeksizin. Ben bir ara böyle oturup gerçekten insanlar bu kadar iğrenç mi falan demeye başladım. Benim için üzücü bir perspektifti çünkü bu kadar fazla olmasını beklemiyordum en azından. Mesela 3-4 senelik ilişkileri aldatan insanları öğrendim.
Korkunç. Yani dikkatli olun. 7 numara. Para meselesi. Maddi anlamda kendinizi test ettiğiniz ve planlamayı öğrendiğiniz bir fırsat. Aylık olarak bile değil, hatta haftalık olarak ne kadar harcayabilirim diye bir şeyler oluşturabilirsiniz. Paranızı iyi yönetmeniz gerekiyor. Özellikle hibe alıyorsanız. Mesela bende şöyle sıkıntılar oldu. Sigortam olduğu için ben hastaneye hiç para ödemedim ama 6 kere falan hastaneye gitmek zorunda kaldım. Bunları bir zaman anlatırım. Her seferinde de eczaneye bir para ödemek zorunda kaldım ve bence eczane masrafları çok fazla. Türkiye'ye kıyasla inanılmaz fazla. Çok şaşırmıştım. İlaç olsun, başka şeyler olsun bileğimi incittim. Metal bir şey takmam gerekti. Birçok sıkıntı oldu. Onlar maddi olarak sarstı yani. Babam sağ olsun hallettik. Eğer benim öyle bir desteğim olmasaydı ben orada çok zorlanabilirdim. Ay bu niye böyle? Bu sabahtan beri böyle miydi acaba? Kenarda sizi kurtarabilecek, zor durumlarınızda size yardımcı olabilecek bir para ayırırsanız sizin için daha iyi olur. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela kenara bir para ayırdınız zor bir durum için. Dönüşte o parayla bir alışveriş yapabilirsiniz. Mesela giderken sevdiklerinize hediye götürmek olabilir ya da istediğiniz şeyleri almak gibi değerlendirebilirsiniz sonrasında. 8 numara. Sosyal ol. Ben zaten genel olarak çok sosyal bir insanım ama oraya ilk gittiğimde birazcık utanmıştım ilk etapta. Çünkü inanılmaz fazla insan vardı. Farklı kültürlerde yaptığın hareketlerin nasıl değerlendirilebileceğine çok kafa yorabiliyor. Ben ilk başta öyleydim yani.
Ama sonra
Sonra hiç öyle hissetmedim. İnsanları tanıdıkça da daha rahat hissettim. Bir sürü ülkeden bir sürü arkadaşım var şu anda ve hangi ülkeye gitsem bir evim var gibi hissediyorum. Kısa zamanda da onlarla görüşmek istiyorum. Bu arada İngilizce altyazı eklemeyi düşünüyorum. Erasmus'tan arkadaşlarım da izler. O arkadaşlarıma öpücükler gönderiyorum. 9 numara. Kendinizi geliştirmeyi bırakmayın. O ülkeye gittiniz ve birazcık o ülkenin dilini öğrenmeye çalışın. Ben orada kendi ekipmanlarım olmadığı için daha öncesinde evde spor yaptığım için orada spor salonuna başlamak benim için en iyi karardı ve şu an devam ediyorum. Orada edindiğim bir alışkanlık ve bence bu benim için çok güzel bir şey oldu. Çok fazla kitap okudum çünkü çok fazla boş vaktim oluyordu ve sahil kenarındaydık. Ben buralara böyle fotoğraf falan eklemeye çalışıyorum bu arada. Sahil kenarında olduğumuz için ben sürekli sahilde kitap okuyordum. En sevdiğim aktivitelerden biridir. O yüzden Çok güzel bir deneyimdi. Siz isteseniz de istemeseniz de mental olarak ve olgunluk olarak inanılmaz gelişiyorsunuz. Düşünce yapım da çok değişti bazı konularda. Hedeflerim değişti, hayata bakış açım değişti. 10 numara son olarak gittiğiniz ülkenin insanlarını tanımaya çalışın, kültürlerini tanımaya çalışın. Çünkü o kadar uzun bir süre ihtimalle bir daha seyahat edemeyeceksiniz ve başka bir ülkede yaşama planınız yoksa da o kadar uzun süre bir yerde yaşamayacaksınız. O yüzden 5-6 aylık süre sizin için inanılmaz iyi bir fırsat. Çünkü insanları tanıyabiliyorsunuz, kültürleri tanıyabiliyorsunuz, neyi neden yapıyorlar bunu çok iyi anlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir deneyim. Genel olarak ben İspanya'da bu konuda çok mutlu olmuştum. Çünkü bence insanları çok tatlı insanlar. Başka ülkelerdeki arkadaşlarımın da kültürlerine az çok tanık oldum. Genel olarak Erasmus harika bir deneyim. Yani iyi ki gitmişim. Bence insanları Türklere çok benziyorlar şu anlamda. İçtenlik ve paylaşımcılık açısından Türklere çok benziyorlar. Bizim daha açık fikirli halimiz gibi düşünebiliriz. Böyle. Bir de sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Bu benim İspanya bayrağım. Burada çok fazla insanın yazısı var. Şöyle. Yani ben bunu çok seviyorum gerçekten. Benim için inanılmaz değerli. Buraya yazı yazan herkese çok seviyorum. İyi ki varsınız. Çok özledim ya. Bu bayrağa bir şey olacak diye çok korkuyorum. Bir de benim burada bir defterim var. Burada sanıyorum 60 kişi falan var. 60 kişi bana özel yazı yazdı. Çok fazla okumuyorum. Çünkü üzülüyorum biraz, duygulanıyorum. Ama her okuduğumda beni çok mutlu ediyor. Ve yazan herkese çok teşekkür ederim. Sizi çok özledim. Evet, sanırım önerilerim bu kadar. Bundan sonra öneriler dışında deneyimlerimi yazacağım bir video çekmeyi planlıyorum. Daha detaylı bilgi veririm. Başıma çok fazla şey geldi. Onları da size aktarırım buradan. Yüklediğimde de şuralarda bir yerlerde çıkar o video. Eski vloglarımı izlemeyi ve bana abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.